Selamünaleyküm. İnşallah bugün psikoloji seminerimizi çocuk eğitiminde disiplin konusunun çocuk eğitiminde disiplin ve ahlak gelişimi bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bebekte ilkel vicdanın temeli ceza korkusu ve sevgi isteğine dayanır. Örneğin altını kirletmek olayında bebek annesinin hoşuna gitmeyi ister. Dolayısıyla da annesinin söylediklerini yapar. Çünkü yaptığı davranıştan dolayı annesinden sevgi dolu bir yaklaşım bekler. Mesela istediği bir yiyeceği elde etmek gibi. Maddi bir ödül beklemese bile annenin memnun, övücü, içten sesini duymak ister. Sevgi dolu yüz ifadesini görmek ister. Tersi olan yüz ifadesini de görmek istemez. Altını ıslatıp duyduğu hazdan vazgeçmesinin iki temel nedeni vardır. Birincisi kendisini eğiten kişinin sevgisini kazanma, ikincisi de kendine sunulan sevgiyi kaybetme korkusu. Sonuç olarak altını kirletmek isteği sırasında ilkel vicdanı çocuğu uyarır. Sakın ha, yoksa annen bu durumdan memnun kalmaz ve sana kızabilir. Annenin kızmasına çocuk ceza ve sevgi kaybı gözüyle bakar. Çocukta vicdanın oluşmaya başlamasının diğer önemli göstergeleri de utanma ve suçluluk duygularının varlığıdır. Utanma duygusu çocukta bir buçuk ve üç yaş arası genelde görülmeye başlanmaktadır. Çocukta utanma duygusu bir olay karşısında kendi gücünün yetersizliği, insani zaafını ve sınırlarını ya da yaptığı davranışın uygunsuzluğunu fark ettiğinde ortaya çıkmaktadır. Suçluluk duygusu üç altı yaş arası ortaya çıkmakta. Suçluluk duygusu son derece rahatsız edici bir duygudur. Bu rahatsız edici özelliği yüzünden insanları vicdanlarına aykırı davranmaktan kaçınmaya yöneltir. Ayrıca suçluluk duygusu vicdanımızın bekçisidir. Kötü bir davranışta bulunduğumuzda bizi uyarır ve bu davranışı düzeltmemiz gerektiğini söyler. Bir çocuk etkili bir vicdan geliştirmeden büyüdüğünde ve benimsenmiş değerler yargısı sisteminden yoksun olduğunda başkalarına verdiği zararı önemsemeden içgüdüsel hareket etme eğiliminde olur. Genel olarak vicdanı gelişmemiş bir kimsenin tek endişesi yakalanıp cezalandırılmaktır. Doğru ve yanlış kavramları yoktur. Davranışları hem bireyler hem de toplum açısından genelde uygunsuzdur.
Çocukların ahlaklı davranmayı nasıl öğrendikleri ile ilgili pek çok çalışma yapılmıştır. Bu davranışların birinde on beş yirmi aylık civarında olan çocuklar denek olarak kullanılmıştır. Bu çocukların bazılarının diğerlerine göre daha yardımsever oldukları saptanmıştır. Yapılan gözlemlerde yardımsever çocuklar davranışlarının arkadaşlarını üzdüğünü, korkuttuğunu fark ettiğinde onlara oyuncak vererek, kucaklayarak ya da yardım çağırarak rahatlatmaya çalıştıkları saptanmıştır. Araştırmada yardımsever çocukların annelerinin çocukları ile konuşurken özel bir dil kullandıkları ortaya çıkmıştır. Çocuklara anneleri ahlaklı davranmayı öğretmişlerdir. Örneğin arkadaşını ısıran çocuğa arkadaşını ağlattın, bu güzel bir davranış değil ya da bu kötü davranışının sonuçlarını ve neden kötü olduğunu açıklayarak böyle davranılmaması gerektiğini açıklamışlardır. Araştırmada kötü olan davranışa kızmanın, azarlamanın bu davranışın ortadan kaldırılmasında etkisiz olduğu bulunmuştur. Ayrıca tarafsız açıklamalarında ahlaklı davranmayı kazanmada hiçbir etkisinin de olmadığı bulunmuştur. Bunun için çocukta vicdan gelişiminde etkisi olan disiplini uygularken ebeveynlerin bazı noktalara dikkat etmeleri gerekmektedir. Birincisi, kızgınlık esnasında kesinlikle disiplin uygulanmamalıdır. İki. Disiplin uygun bir zamanda kullanılmalıdır. Üç. Çocuklara tercih hakkı verilmelidir. Verilen bu hak çocukların kendine güven ve kontrol hissini arttırır. Dört. Disiplin öğretici olmak için kullanılmalıdır. Beş. Disiplinin amacı birilerinin haklı, birilerinin haksız olduğunu ispat etmek olmamalıdır. Bu tür yaklaşım güç çatışmasını ve çocuğun utangaçlığını arttırmaktadır. Altı. Disiplin amacı problem yaratan davranışı değiştirmektir. Yapılan çalışmalarda çocuğa uygulanan disiplin yöntemleri ile çocuğun ahlak gelişimi arasında ilişkiler bulunmuştur. Uygulanan disiplin yöntemleri ile ahlak gelişimi arasındaki ilişkiye baktığımızda şu sonuçları elde edebiliriz. Sık sık uygulanan fiziksel ceza ile ahlak gelişimi arasındaki ilişki olumsuzdur. Sevgiden mahrum etme ile ahlak gelişimi göstergeleri arasındaki ilişki tutarsızdır. Kanıt göstererek inandırma ile ilgili düzeyde gelişmiş ahlak arasında olumlu bir ilişki vardır. Sosyal öğrenme kuramı anne babanın uyguladığı disiplin çeşidinin çocuğun erken yaşlarda değerleri içselleştirme yeteneğinde önemli bir rol oynadığı öne sürmektedir. Çocuğuna davranışın neden onay görüp neden onay görmediğini açıklayan anne babalar çocuğun ne istediğini anlamasını kolaylaştırıp kendi davranışlarının sonucunu tahmin etmesini sağlamaktadırlar.
Destekleyici ve yapılandırılmış bir çevrede çocuğun ahlak kurallarını öğrenmeleri için fırsatlar mevcuttur. Çocukların ahlaki kuralları sağlıklı bir şekilde kavrayabilmeleri için ebeveynlere yardımcı olabileceği düşündüğüm bazı maddelerden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi çocuğun kendine saygı duyması sağlanmalıdır. Çocuk büyüdükçe farklı kişilerin farklı bakış açıları olduğu ve kendisinin de bir bakış açısına sahip olduğunu artan oranda kavrayacaktır. Empatiyi öğretin. iki yaşından itibaren pek çok çocuk ağlayan bir çocuğu yatıştırabilir. Bu doğal ahlak kaynağını çocuğun kendi duygularını tanımlamasına yardımcı olarak besleyin. Üzgün, mutlu, korkmuş, heyecanlı gibi. Eğer onun duygularını önemli olduğunu kabul ettiğinizi bilirse o da aynı şeyleri başkalarına uygulayacaktır. Yeri geldiğinde çocuğa diğer kişilerin duygularını hayal etmesini isteyerek başkaları ile empati yapmasını sağlayın. Mesela acaba sen Ayşe'ye vursan Ayşe kendini nasıl hisseder? Eğer kardeşin senin yiyeceğini yese sen kendini nasıl hissedersin? Gibi. Sorumluluğu paylaşın. Aile içinde sohbetler ederek çocuğun ahlaksal karar verme işlemini başlatmak için bir yol tercih edebilirsiniz. Bu haftada bir olabilir veyahut da olağan akışın içinde yeri geldiğinde kullanılabilir veyahut da iki haftada bir yapılabilir. Bu özel aile sohbetleri herkesin uymak zorunda olduğu bazı kurallarla belirlenebilir. Mesela tüm aile bireylerinin problemi tanımlama hakkı vardır. Hepsi problemi çözmek için birlikte çalışmalıdır. Aile bireylerinin ortaya atılan problemle ilgili eşit söz söyleme ve e, taraf bildirme, oy kullanma hakkı vardır. Çocuğa her davranışının bir sonucu olduğu gösterilmelidir. Çocuklar ilk ahlak bilgilerini sosyal deneyimlerinin temelinin üzerine yapılandırırlar. Mesela eğer bir çocuğa vurursam arkadaşsız kalırım. Veyahut da eğer oyunun kurallarına uymazsam oyunun dışında kalırım gibi bunları çocukların benimsemesi gerekmekte ve davranışlarının sonucunu kabul etmesi gerekmektedir. Çocuğu sizinle ahlaki ikilemlerle ilgili düşüncelerini karşılaştırmaya teşvik edin. Yani çocuğun ahlaki ikilemlerini çözmek yerine onu kendi ikilemi üzerinde düşünmeye teşvik ederek onun değerlerine ve çözüm yoluna destek olunmalı, yönlendirilmelidir.
Örnek olun. Çocuk bir şahsı model alarak onu gözler ve taklit eder. Önceden bilmediği herhangi bir şeyi nasıl yapacağını bir modelin davranışını gözleyerek öğrenebilir. Çocukların ahlaki ilkeleri benimserken ilk örnekleri ve öğreticileri de çoğunlukla anne ve babalarıdır. Çocuklar hem genel bir takım tutumları hem de özel davranımları anne babayı gözlemleyerek öğrenirler. Örnek alma sürecindeki çocuklar anne babanın ahlaki ve kültürel değer ve standartlarını da benimserler. Mesela çocuğun yalan söylemeye karşı tavrı babasını taklit yoluyla oluşmaktadır. Kapıya gelen komşusuna babam evde yok dedirten baba çocuğuna yalan söylemeyle ilgili kötü bir örnek oluşturmakta ve çocuğun bu noktadaki temelini yanlış bir şekilde atmaktadır. Kısacası demokratik tutumla yetiştirilen çocuklar otonomi ahlakı geliştirmektedirler. Baskılı ve otoriter tutumda yetiştirilen çocuklarda baskı ahlakı çocuğun kurala otoritenin zoru ile uyması ve doğru davranmasının sebebi de cezadan kaçınmasıdır. Benzeri ahlak hüküm ve yargılarının oluşması çok olasıdır. Önümüzdeki haftada disiplin yöntemleriyle alakalı, bu türleriyle alakalı kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu haftalık burada konumuzu sonlandırıyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.